Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki 15.000 öğretmen ataması programına katıldı.
Geleceğimiz olan çocuklarımızın şefkat ve merhametle, bilgiyle donanmış ve sağlam karakterli bireyler olarak yetişmelerinin teminatı hiç kuşkusuz değerli öğretmenlerimizdir. Geçmişini bilen, geleceğine sahip çıkan öğretmenlerimizle daha ileri bir toplum, daha müreffeh bir ülke için durmadan çalışıyoruz.
Tüm öğretmenlerimize, bugün ataması yapılacak tüm kardeşlerime muhabbetlerimi sunuyorum. Öğretmen adaylarımızın atama heyecanını paylaştığımız bu anlamlı günde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Biraz sonra bilgisayarla yapılacak kura işlemi sonucunda 15.000 genç kardeşimiz öğretmenlik mesleğine ilk adımını atacak. İnşallah her biriniz Anadolu'nun dört bir köşesinde birer eğitim neferi olarak yerinizi alacak, aziz milletimize hizmetlerin en ulvisini sunacaksınız. Atamasını gerçekleştireceğimiz her bir öğretmenimizi canı gönülden tebrik ediyor, öğretmenlik görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Siz değerli öğretmenlerimizin gayretleri, velilerimizin aldığı tedbirler ve öğrencilerimizin kurallara uyması sayesinde okullarımızı açık tuttuk.
Türk milletinin hiçbir örgüte, hiçbir şebekeye, hiçbir sapkın ve marjinal ideolojiye kaptıracak tek bir evladı dahi olmadığını söyleyen Cumhurbaşkanı, kimi çevrelerin haksız, mesnetsiz, tamamen abartılı eleştirilerine rağmen öğrencilerle okulları arasında kimsenin hiçbir bariyerin girmesine müsaade etmediklerini belirtti.
Atamasını gerçekleştireceğimiz her bir öğretmenimizi canı gönülden tebrik ediyor, öğretmenlik görevinin hayırlı olmasını diliyorum.
Erdoğan, evlatlarımızın eğitiminin kesintiye uğramaması konusundaki kararlılığımızı her fırsatta açıkça ifade ediyoruz, dedi. Öğretmenlerle öğrencilerin bir daha ayrı kalmaması, çocukların okul ortamından uzaklaşmaması için her türlü çabayı gösterdiklerini söyledi.
Salgının yol açtığı meşakkatlere rağmen eğitim faaliyetlerini ülke çapında kesintisiz sürdürebilen birkaç devletten biri olduk.
Eğitimin tüm paydaşlarının aynı hedef etrafında kenetlenmesini sağlayarak, koordinasyonu artırarak, okul veli işbirliğini güçlendirerek bu kritik dönemi hamdolsun hep birlikte alnımızın akıyla atlattık. Bu vesileyle son 2 yıldır gerçekten özveriyle çalışan öğretmenlerimizi, derslerine dört elle sarılan öğrencilerimizi, Milli Eğitim Bakanlığımızın tüm mensuplarını buradan tekrar tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı 2002'de göreve geldiklerinde Türkiye üzerine yükseltmeye söz verdikleri 4 sütundan ilkinin eğitim olduğunu, hazırladıkları bütçede en büyük payı daima eğitime ayırdıklarını söyledi.
Sadece 7,5 milyar lira iken 2022 yılında bu rakam yükseköğretim dahil 274 milyar lirayı aştı. Derslik sayımızı ise 343 binden 607 bin seviyesine taşıyarak ülkemizin dört bir yanını modern eğitim kurumlarıyla donattık. Yine bu dönemde öğretmenlerimize mesleklerini huzuru kalple yapabilecekleri en geniş imkanları sağlamak için özel çaba harcadık. Salgın döneminde Türkiye sadece sağlık hizmetlerine değil, eğitime erişim konusundaki hassasiyetiyle de öne çıkmış diğer ülkelere fark atmıştır. Dünyanın birçok ülkesinin mevcut öğretmen sayılarını dahi koruyamadığı, hatta kimi yerlerde kesintiye gittiği bir dönemde biz yeni öğretmen alımlarımızı sürdürdük, sürdürüyoruz.
Avrupa'da son 19 yıl içinde öğretmen maaşlarını en çok iyileştiren ülkenin Türkiye olduğunu belirtti.
Avrupa Birliği'nin hazırladığı Avrupa'da Öğretmenler raporuna göre öğretmenler için Avrupa'da zorunlu ders saatinin en düşük olduğu ülke o da Türkiye'dir. OECD verilerine göre Avrupa'da öğretmenlerin yaklaşık %50'si işlerinde stres yaşadıklarını belirtirken bu oran bizde hamdolsun %20'ler civarındadır.
Cumhurbaşkanı çocukların eğitime erişimlerini kolaylaştırmak amacıyla atılan en önemli adımlardan birinin de ders kitaplarının ücretsiz dağıtımı olduğunun altını çizdi.
Gençler, bizler bu çileyi çok çektik biliyor musunuz? Kırtasiye dükkanlarında sıraya girerdik. İstedik ki bizim çektiğimiz çileyi yeni nesil çekmesin. Ve bu millete yakışan, bu milletin evlatlarına yakışan neyse bunu yapalım. Çocuklarımız okula geldiğinde o öğretim yılında okuyacakları ders kitapları sıralarının üstünde hazır olsun.
Şimdiye kadar 4 milyar adede yakın ders kitabını öğrencilerimize ücretsiz dağıtmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Eğitim öğretimde niteliğin arttırılmasında bakanlıklarıyla birlikte öğretmenlere de çok büyük görevler düştüğünü söyledi.
Bugünkü kuralların ehemmiyeti burada. Evet, son yıllarda yaşadıklarımız bize Türkiye'yi bekleyen en büyük tehlikenin nesillerin çalınması, evlatlarımızın terörün ve marjinal ideolojilerin vahşi dişleri arasında kaybolması olduğunu göstermiştir. Millet olarak bizim hiçbir örgüte, hiçbir şebekeye, hiçbir sapkın ve marjinal ideolojiye kaptıracak tek bir evladımız dahi olamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan atamaların gerçekleştirildiği butona bastıktan sonra atanan öğretmenlerin heyecanlarına ortak oldu.
Heyecan yok. Var mı? Peki. Rabbim hayırlısıyla inşallah hepinize bu ülkede hizmet edilecek yerleri nasip etsin. Ağlamak da yok.
Atanan öğretmenlerin bazılarını yanına çağıran Cumhurbaşkanı genç öğretmenlere başarılar diledi.
Bu ülkede, bu millete gerçekten layık ve milletimizi inşallah gururlandıracak bir nesil yetiştirmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 15-21 Ocak arasında 100.000 kişi içinde bir haftalık toplam yeni korona vaka sayısı haritasını paylaştı. Buna göre vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ilimiz Erzurum, Bursa, Çankırı, Yalova, Erzincan, Uşak, Batman, Elazığ, Siirt, Bayburt oldu. Afyonkarahisar'da da vaka sayısı geçen haftaya göre %29 oranında arttı. Vaka sayısı bir önceki hafta 151.58 iken bu hafta 196.22 oldu. Bakan Koca'nın paylaştığı verilere göre İstanbul yine zirvede yer aldı. İstanbul'da 1245.73, Ankara'da 725.62, İzmir'de 729.81 oldu. Ülkemizdeki koronavirüs vaka sayıları önceki güne göre düştü. 30 Ocak'ta kaydedilen 24 saatlik verilere göre 88.145 vaka tespit edildi. Vefat sayısı 174'ten 189'a yükseldi. Öte yandan iyileşen hasta sayısı 81.530 olurken toplam 428.214 PCR testi yapıldı. Bakanlık tarafından açıklanan tabloda 2 doz aşılama verilerine de yer verildi. En az 2 doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalaması %84.38 oldu. Birinci doz ortalaması %92.49 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısını olan vatandaş sayısı toplamda 141.778.517'ye yükseldi. Verilerde aşılamada önde giden illere de yer verilirken, bakanlık tablosuna göre %88.6 ile Türkiye'de en çok aşılamanın gerçekleştirildiği Osmaniye'yi, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Manisa takip etti. Bakanlığın tablosuna göre %61.3 ile Türkiye'de en az aşılamanın gerçekleştirildiği Şanlıurfa'yı sırasıyla Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ takip etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal paylaşım sitesinden yaptığı paylaşımda Omikron varyantına bağlı vaka sayılarındaki artış salgının ilk dönemlerindeki sonuçlara sebep olacak bir artış değil. Toplum önemli ölçüde aşılı, hastalık hafif seyrediyor, tedbirse halen şart, Turkovac aşı ve kişisel tedbirlerle salgın gündeminden çıkma zamanı dedi. Afyonkarahisar Berberler ve Kuaförler Esnaf Odası'nda seçim heyecanı yaşandı. Mevcut Başkan Ahmet Tan'ın aday olmadığı genel kurulda seçime tek listeyle gidildi. Hafta sonu şehir merkezindeki bir otelde düzenlenen genel kurula Ticaret İl Müdürü Ferhat Sümer, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Abdülkadir Konak, Birlik Başkan Vekili Atilla Kocabaş, Giyim Eşyası Satıcıları Oda Başkanı Hüseyin Karnıbüyük, Ağaç İşleri Oda Başkanı Suat Diler, Bakkal Odası Başkanı Cengiz Üstün, Kasaplar ve Sucuklar Odası Başkanı İbrahim Yörük ve Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı İbrahim Karataş, Kahveciler Odası Başkanı Yusuf Yıldırım ve çok sayıda oda üyesi katıldı.
Genel kurulumuzun hayırlı mübarek olması dileğiyle.
Divan Başkanlığı Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Abdülkadir Konak'ın yaptığı genel kurulda ilk olarak saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı okundu. Daha sonra oda yetkilileri tarafından faaliyet ve denetim raporları hakkında bilgiler verildi.
Sizlerin oyları ile seçtiğimiz dönemin yönetimi olarak çalışmalarımız ve hizmetlerimizde huzurundayız.
Genel kurulda ilk söz alan mevcut Başkan Ahmet Tan 2005'ten beri yürüttüğü görevi bu dönem tamamlamak istediğini ifade etti.
2005'te beni seçtiniz, 2022 ben yeter dedim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi kötü hizmet vermeye elimden geldiği kadar, kanunların elinden geldiği kadar hizmet vermeye çalıştık ekip olarak da.
Daha sonra kürsüye çıkan yeni başkan Suat Uygur birlik ve beraberliği sağlamak için yola çıktıklarını ifade etti.
Adaylığımızı açıkladığımız gün itibariyle gece gündüz demeden çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Altını çizerek ifade etmek istiyorum. Başkanlık sıfatımız olmadığı halde kısa süre içerisinde yaptıklarımızı başlıklar halinde sıralamak gerekirse Şov takımı oluşturduk. Antalya Anfaş Fuarı'na 2 otobüs 10 araçla katılım sağladık. Antalya Anfaş Fuarı'nda şov ekibimizi sahne almasını sağladık. Birlik ve beraberliğimizi sağlamak için gezi turları düzenledik. Meslektaşlarımızla bir araya geldik. Pandemide ikili diyaloglarımız sayesinde belediye başkanımızla bizzat görüşerek esnafımıza 1000 TL destekte bulunmasını talep ettik. 354 esnafımıza 354 milyar can suyu olduk. Girişimlerimiz sayesinde belediyemize esnafımızdan gıda paketi, işçilerine ücretsiz dezenfeksiyon hizmeti sağladık. Pandemi döneminde girişimlerimiz sayesinde evi kira, işi kira olan esnafımıza Kızılay'la bizzat görüşerek 100 esnafımıza kişi başı 400 TL IBAN'lar yapmak üzere katkı sağladık. Göreve geldiğimiz gün itibariyle birleştirici birliği sağlayarak bir yönetim sistemi uygulayacağız.
Konuşmalardan sonra oy verme işlemine geçildi. Suat Uygur üyelerin oyunu alarak başkanlık koltuğuna oturdu. 15 yaşındaki kız 14 yıldan bu yana ölüme karşı direniyor. Sandıklı ilçesinde 1 yaşında yakalandığı ortopedi rahatsızlığından sonra beyninden defalarca ameliyat olan ve şu anda 15 yaşında olan Sıla Toptaş elektrikli bir solunum cihazına bağlı olarak yaşam savaşı veriyor. Aile çocuklarının yaşaması için kesin bir hastalık tanısı konulup doktorların kızlarını tedavi etmesini istiyor. Mustafa ve eşi Elif Toptaş, 5 çocuğundan üçüncüsü olan 15 yaşlarındaki kızlarından Sıla'nın hayata tutunması için 14 yıldır adeta sağlık mücadelesi veriyor. Sıla 1 yaşından sonra yürüyüş bozukluğu nedeniyle ortopediye sevk edilmiş. Yürüyüş bozukluğunun nedeninin tespit edilmesi için birçok ilde birçok hastaneye giden Toptaş ailesi kızları Sıla'nın rahatsızlığını tespit edememiş. 2012'de Sıla 5 yaşındayken Edirne'de Trakya Üniversitesi Hastanesi'nde iyi huylu beyin tümörü tanısıyla ameliyat edilip 53 günlük tedavi sonrasında sağlığına kavuşmuş, 2 yıl sonra hastalığı tekrar nüksetmiş. Şiddetli baş ağrıları çeken Sıla'nın bu defa Afyonkarahisar'daki bir hastanede kafasına şant takılmış. Sıla bu tedavisi sonrası okula başlayarak normal hayatına dönmüş.
23. gün ameliyat olduk. 23, 53 gün orada kaldık. Çocuğum normal bir şartlarda geri döndük. Hayatını nüksetti. Ve artı 2014'te tekrar yenileyince Afyon Kocatepe Üniversitesi'ne gittik. Orada da bir ameliyat olduk. Yani tabii yaşı büyüdü o zaman, okuluna devam etti. Okuluna gitti.
Aradan geçen 3 yılın ardından Sıla tekrar şiddetli baş ağrıları çekince bu defa götürüldüğü hastanede yoğun bakıma alındı. Toptaş ailesi şu an solunum cihazıyla hayatını sürdüren, konuşamayan ve yürüyemeyen kızları Sıla'nın sağlığına kavuşacağına inandıklarını, bunun için kendilerine yardım edilerek kızları Sıla'nın tedavisinin tamamlanması gerektiğini söylüyor. 46 yaşındaki baba Mustafa Toptaş, Kızının bir an önce tedavisinin gerçekleşmesini istediğini söylüyor ve yaşananlara artık yüreğinin dayanmadığını ifade ediyor. Birçok doktor ve hastanede öldü dedikleri çocuğum şu an nefes almaya başladı ama iyi bir çocuk, göğüs ve iyi bir beyin uzmanı doktorunun çocuğumu tedavi etmesini istiyorum diyor. Sıla'nın annesi Elif Toptaş ise kızının hastalığından dolayı artık iyice ekonomik zorluk çekmeye başladıklarını belirtiyor.
İmkanımız yok, gelirimiz yok. Ben hastaneye gittim mi? İki küçük çocuğum var. Biri 11 yaşında, biri 6 yaşında. Babası onlara bakıyor. Hiçbir imkanımız yok. Ben Sağlık Bakanı'ndan yani iyi bir doktor, çocuğumun sağlığını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Ablasının iyileşmesini isteyen Ada Toptaş ise özellikle ablasının yürümesini ve konuşmasını, okula gitmesini istiyor.
İyi doktorlardan sağlıklı olur ama o iyi doktorlardan Allah yardımcı olsun. Sıla ablamın ayağa kalkmasını, yürümesini, pisle oynamasını istiyor. Hem duruşmasını, yemek yemesini, pisle okula gitmesini istiyor.
Eski Sağlık Bakanı Doktor Halil İbrahim Özsoy'un eşi Şerife Özsoy 80 yaşında hayatını kaybetti. Merhume Şerife Özsoy'un Ankara'da yaşlılığa bağlı çeşitli hastalıklardan hayatını kaybettiği belirtildi. Öte yandan eski bakan Doktor Halil İbrahim Özsoy da 4 yıl önce vefat etmişti. Sinanpaşa ilçesine yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 3'ü Suriye uyruklu 6 kişi yaralandı. Olay Sinanpaşa ilçesi Afyonkarahisar Antalya Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Murat Konaç idaresindeki 31 ARD 05 plakalı yolcu otobüsü kar yağışı ve buzlanmanın olduğu Güney Beldesi Çalışlar mevkiinde devrildi. Kazada otobüsteki Aslı Karol İsmail Baran, Sabahat Kurt, Suriye uyruklu Nede ve Muhammed Kasım'la Beşir Menifihi yaralandılar. Olay yerine gelen ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılan yaralıların hayati tehlikelerinin olmadığı bildirildi. Kazanın otobüs şoförünün önündeki kamyona çarpmamak için manevra yaptığı sırada meydana geldiği öne sürüldü. Bayat ilçesinde kadın cinayetinde ihbarda bulunan oğlu tutuklandı. Olay geçtiğimiz 25 Ocak'ta Bayat ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde müstakil bir evde meydana gelmiş. Edinilen bilgiye göre 58 yaşındaki Hacer E isimli kadın oğlu AE tarafından evinde boğazı kesilmiş vaziyette bulunmuştu. AE'nin ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekiplerinin ilk incelemelerinde yaşlı kadının Faili meçhul kişi ya da kişilerce boğazının kesildiği ve evinin dağıtıldığı bildirilmişti. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü Olay Yeri İnceleme Şubesi ile Cinayet Büro Amirliği ekipleri 58 yaşındaki Hacer E'nin ölümüne ilişkin olay sonrası ifadesi alınan oğlu AE'yi çeşitli beyanlarda bulunması üzerine gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerden sonra adliyeye sevk edilen şüpheli AE çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Gözaltına alınan diğer şüphelilerin sorguları devam ederken öte yandan Adli Tıp Kurumu'ndan rapor beklendiği olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği bildirildi. İki araç çarpıştı, 5 kişi kazayı yara almadan atlattı. Kaza Yenice Mahallesi Eferi Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MG yönetimindeki 03 AAT 362 plakalı hafif ticari araç Kavşak'ta EA'nın kullandığı 26 UN 546 plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan hafif ticari araç olay yerinden yaklaşık 50 metre ileride durabildi. Kazanın ardından araçlarda bulunan 5 kişi olayı yara almadan atlatırken kazanın ardından bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Kırmızı ışık ihlali yüzünden kaynaklanan kazayla ilgili polis incelemeye başlattı. İki araçta da büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Baca borusu çıkan kombi faciaya neden oluyordu. Olay Cuma günü Dumlupınar Mahallesi Yeşilyol Caddesi'ndeki 6 katlı bir apartmanın 4. katında dairede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 3 kişilik ailenin yaşadığı dairede yanan kombinin bacasının çıkması üzerine isimleri öğrenilemeyen aile üyeleri 112 acil çağrı merkezini arayıp zehirlendiklerini söyleyip ambulans istedi. İhbar üzerine olay yerine sağlık görevlileriyle birlikte polis, itfaiye ve doğalgaz dağıtımı şirketi ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri gazdan etkilenen isimleri öğrenilemeyen anne, baba ve bir çocuğu ambulansla Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Aile üyelerinin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. İscehisar'da meydana gelen kazada 2 kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Nazif Gündoğdu idaresindeki 26 GL 211 plakalı otomobil Afyonkarahisar Ankara Karayolu'nun 14. kilometresindeki Çalışlar Kavşağı'nda Halil Bülbül'ün kullandığı 06 BUP 026 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada sürücülerle araçlarda bulunan Seydi Güngör, Mehmet Saygı ve Emir Kardeş yaralandılar. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırılırken Nazif Gündoğdu'yla Seydi Güngör müdahaleye rağmen kurtarılamayarak yaşamlarını yitirdiler.
Afyonkarahisar'da pazar gece geç saatlerde başlayan ve sabah saatlerine kadar devam eden kar yağışı sonrası kent adeta beyaza büründü. Meteorolojinin geçtiğimiz hafta sonu yaptığı kar yağışı uyarısı sonrası yağış geç saatlerde başladı. Yağışın ardından kent geneli beyaz örtüyle kaplanırken yağışla birlikte hava sıcaklığı da 0 derecenin altına düştü. Kentte rakımı yüksek bölgelerde kar kalınlığı 20 santimetreye ulaştı. Afyonkarahisar'da günlerdir yağan kar yağışı sonrası tarihi Karahisar Kalesi de adeta beyaz gelinliğini giyindi. Yaz mevsiminde olduğu gibi kış mevsiminde de görüntüsüyle dikkatleri çekmeyi başaran tarihi Karahisar Kalesi yağan kar sonrası beyaza büründü. Kalenin çevresi ve surlarının beyaz örtüyle kaplandığı yağış sonrası ortaya çıkan manzara ise kartpostalları aratmadı. Görünümüyle seyrine doyumsuz bir manzara sunan Karahisar Kalesi fotoğraf meraklılarının da ilgi odağı oldu. Şuhut ilçesinde de pazar gece yarısı başlayan kar yağışı kısa sürede ilçeyi beyaza bürüdü. Kar kalınlığının yaklaşık 10 santimetreyi bulduğu Şuhut'ta trafikte zaman zaman aksaklıklar oluştu. İlçe özel idare ekipleri ise kapanan köy yollarında kar küreme çalışmalarını sürdürdü. Uzmanından lokantalarda baharatlık uyarısı. Kayseri Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Ayşin Kılınç Toker, lokantalarda ortak kullanılan ürünlerin koronavirüsün yayılmasına etken rol oynadığını söyleyerek, işletmeler özellikle ağzı açık ikram ve turşu gibi ürünler ya da tek kullanımlık tuz, karabiber gibi ürünlerde tek kullanımlık uygulamasına geçebilir dedi. Uzman Doktor Toker, kış aylarının gelmesiyle insanların kapalı ortamlara girdiğini ve bundan dolayı daha fazla vakayla karşı karşıya kaldıklarını söyledi.
2 yıla yakın bir süredir Covid-19 pandemisiyle uğraşıyoruz. Vaka sayıları yaz döneminde düşse bile kışın kapalı ortamlar nedeniyle daha fazla vakayla karşı karşıyayız. Özellikle sosyal ilişkilerin artması ve bu dönemde ekonomik sıkıntılardan dolayı kısıtlamaların artık hani eskisi kadar uygulanamaması nedenli maalesef bu kışta hani zor bir süreç geçireceğiz gibi duruyor. Artık hani kısıtlama değil ama kişilerin kendi özel tedbirleri geçerli. Yani maske, mesafe, el hijyeni, kapalı ortamların sık havalandırılması diyoruz. Ama bunun yanı sıra kullandığımız sosyal ortamlardaki ortak eşyalar, özellikle işte market, restoran, alışveriş merkezi gibi sık gidilen mekanlarda kişilerin hani daha dikkatli olması gerekiyor.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Toker, yenip içilen yerlerde maskelerin çıkarıldığına da dikkat çekerek, lokantalardaki masalarda ortak kullanılan ürünler enfeksiyonun yayılmasında etken rol oynuyor, dedi.
Özellikle restoranlarda gıda tüketimi söz konusu olduğu için maskelerimizi çıkartmamız gerekiyor ve burada ortak kullanılan işte masa üzerinde bulunan karabiber, tuzluk ya da pul biber, işte Menüler tüm vatandaşlara dağıtılıp toplanan, beraberinde işte turşu ya da ikram gibi açıkta sürekli bulunan ürünler maalesef enfeksiyonun yayılmasında etken rol oynuyor. Çünkü bunlar hani gıda tüketimiyle sanki alakalı değilmiş gibi olduğu için tekrar tekrar temizlenmiyor ve tüm vatandaşlarımız bunlara dokunmak durumunda kalıyor ve sonrasında da direkt el hijyeni sağlamadan yemeğini de tüketiyor. Bu da maalesef hani bulaşı hızlandırıyor. Bu noktada işletmeler hani bu tür ortak kullanımları kısıtlayabilir. Özellikle ağzı açık dediğim gibi ikram ve sürekli duran işte turşu ya da ona benzer ürünler ya da tek kullanımlık karabiber, tuz gibi masalarda bu tür bir uygulamaya geçilebilir. Hani daha çok kişilerin birbirine temas etmemesini sağlamak gerekiyor.